Tekrar herkese merhaba. <laughs> Ya şu sosyal medya yok mu şu sosyal medya? Yani gördüğümüz açıklamalara, duyduğumuz ne diyeyim ifadelere şaşkınlıklar içerisindeyim. Bu sefer de şey çıktı başımıza. Genel olarak inşallah öyle nitelendirmiyorlardır. Tabii ki cevap yazıyoruz da cevap verilen yok. Belki YouTube'da tekrardan bir bununla alakalı bir yorumluyor yapabilirim. Ya böyle bir şey var mı? Açıklama şu arkadaşlar. Bir hareket var. Pullover egzersizi. Onu görüyorsunuz zaten şu anda. Dumbbell'la yapılan versiyonu. Neymiş efendim? Bu hareket uzun boylular için geçerliymiş. Kısa boylular bu hareketi yapamazmış. Şimdi buradan da şunu anlıyoruz. Demek ki bir hareket uzun boylulara göre, bir hareket ya da işte bir sürü hareket uzun boylulara göre, bir sürü hareket kısa boylulara göre ayrılmış vaziyette. Tabii ki böyle bir şey yok. Senin boyun ne olursa olsun kendi boyuna göre o hareketi yapacaksın. Yani yapmak istiyorsan tabii bu arada. Zorunda değilsin, şartın yok. Bu hareketi, abi benim boyum 1.75, bu hareketi yapmak için uygun muyum? Bir düşüneyim. Yapamazsın. Tamam abi. Böyle mi olduk? Bu hale mi geldik? Boyuna göre hareket yapabilirsin, yapamaz mısın? Boyuna göre. Ya kardeşim boya göre ne yapılır? Voleybol oynuyorsundur. Boyun gerçekten kısadır. Sen smaç basamazsın. Basketbol oynuyorsundur. Pota yukarıda. Senin de sıçrama kabiliyetin boyunun 10 katı 5 katı olmadığına göre smaç basamazsın. Buralarda boy önemlidir. Sen bir hareket bu ya. Harekete ait boyun uygun değil, yapamazsın. Neden? Yapmış olduğu sehpanın arkasına ve önüne boyun yetmiyor diye mi? Kardeşim ona uygun bir sehpa ayarlanır. O sehpada o hareket gerçekleştirilir. Çözüm hareketi kısıtlamak mı? Kişiye göre uyumlamak mı? Ya saçmalamanın bini bin para. Yazdık tabii. Etleyerek de yazdık. Bu ağır sağlam denen tayfa. Onlardan biri Furkan. Açıklama yapıyor. Bu hareket aslında çok güzel. Birçok noktaya hitap ediyor. Okey, bu güzel. Ama boyun kısaysa yapamazsın.
Ben de yazdım ona. Dedim ki arkadaşım, kimi kıstas alarak sen bu açıklamayı yapıyorsun? Bu hareketi herkes yapabiliyor. Ve buna uygunluk sağlanabilmesi için artık bunun makinaları var. Makinalarda yapıyor bunu insanlar. Ne oldu? Ne oldu? Duyamıyorum. Ne oldu? Sen ne anlatıyorsun bize? Pullover hareketi uzun boylular içinmiş. Hadi oradan. Hadi oradan. Hatta ben bununla alakalı bir video yapayım sana ya. Yapayım. Net yapayım. Hatta yaptım. Yaptım. Bir ay önceden geliyorum ya ben. Yaptım sana. Onu izle. İzle. Cevap var mı? Hiç zannetmiyorum. Hiç vermediler de yani. Şu ana kadar cevap yok. Böyle bir saçmalık var mı? Böyle bir saçmalık olabilir mi? Ben şimdi Barbell Row yapacağım. Ay gel bir dakika. Barbell Row yapacağım. Bu hareketi yapmak için boyum uygun mu? Evet Furkan Bey, sana soruyoruz. Barbell Row yapabilmem için boyum 1.75, hareketi yapmak için boyum uygun mu? Mesela kol boyum yeterli mi? Böyle saçma bir şey var mı? Ben kısa da olsam barbell row yaparım. Şimdi hemen aklınıza abi plakalar yere değecek, nasıl yapsın bu adam deme. Abi adamı yükselteceksin. Koyarsın tabure altına, o şeylerden, step tahtalarına. Adamı yükseltirsin. Ya da box'lar var. Satılan o yükseklik zıplama box'ları var ya, kutular. Onların altına koyarsın. Adamı yükseltmiş olur. Hareketi yine yaparsın. Ya böyle bir saçmalık var mı? Neymiş efendim? Bu hareketi yapmak için boyu uygun değilmiş. Ya hadi oradan. Sonra yine aynı vatandaş şunu da paylaşmış. Ya dediğim gibi paylaşın abi, sorun yok. Ben ona da yazdım zaten altına. Saçmalama hakkını kullanmışsın. Onu da yazdım. Ya bunlar insanı çıldırtan açıklamalar. En azından beni. Ben çünkü bu işe sevdalısı olmuş, 20 yılımı vermiş, insanların bedenlerine dokunmak için onları sürekli motive etmiş olan biri olarak bu açıklamaları kabul etmiyorum. Ben etmiyorum. Başkası edebilir. Umurumda da değil. Ben etmediğim için tepkimi gösteriyorum. Sürekli bilimsel, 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 bilimsel. Ya kardeşim daha önce de açıkladık bunları. Bilimsel dediğin şey bugün onun yapmış olduğu kaynaklara, araştırmalara göre doğrudur. Yarın çürür, çöp olur. Öyle de oluyor zaten. Hiçbir doğru yoktur ki üzerine araştırıldığı takdirde.
Dünya var olduğundan batana kadar geçerli olabilecek bir bu tarz bir araştırma yok ki. Çünkü niye? Mutlak doğruyu sen ben bilmiyoruz kardeşim. Araştırma niye yapılıyor? Bir şeyler hakkında bilgi edinelim diye yapılıyor. O edinilen bilgi mutlak doğru mu? Hayır değil. Bilmediğimizi öğrenmek için oradan bir avuç, bir kulaç, bir damla alıyoruz sadece. Olayımız bu. Küçük yaştaki çocukların ergenliğe girmeden önce ağırlık çalışmaları onu okulda çok başarılı yapıyormuş. Kaynakları bulmuş, onu paylaşıyor. Ben de diyorum ki kardeşim, ağırlık kaldırdığı için çocuk daha fazla okulda başarılı olmuyor. Spor ve egzersiz yaptığı için oluyor. Kaldı ki o yaşta doğru bir çocuğun gelişimi açısından sergilenmesi gereken ve yönlendirilmesi gereken branşların takım sporları ve çocukların uzamaya yönelik olan sporların yapılması gerekir. Kemik gelişimleri daha iyi olsun diye. Üzerine baskı yükledikçe yükledikçe kemik gelişimleriyle alakalı kırıklar, çatlaklar, travmalar, stresler meydana getiriyorsun. Bunu kimse konuşmuyor ama 3-5 tane çocuk orada gelişmiş bilmem ne olmuş. Onları paylaşıyor işte çok yararlı, çok bilmem neli. Hadi oradan. Hadi oradan. Bu yaştaki çocuklara tavsiye edilebilecek en iyi sporlar yüzme sporlarıdır. Uzamaya yönelik olarak basketboldur, voleybol egzersizleridir. Bu yaştaki çocuklarda müsabakalara çıkmadığı için öyle yüksek şiddetli antrenmanlara da maruz kalmıyorlar. O yüzden çocuklarınızı yönlendirecekseniz bu vatandaşın söylemiş olduğu bilgiyi asla baz almayın. Asla. Sonra oradan da biri yazıyor. Ben 13 yaşında başladım, 14 yaşındayım, boyum bilmem ne demek. 13 yaşındaymış, 1.75'miş bu. Sen zaten uzamışsın arkadaşım. Sen zaten uzamışsın. 13 yaşında 1.75 çocuk mu olur? Ya sen zaten uzamışsın. Sen akranlarının dışında olan bir gelişim sağlamışsın. O diyor ki işte 13 yaşında 1.75'tim, 14'e geldim 1.83 oldum. Abi sen zaten uzamışsın, daha ne uzayacaksın ya? Ne olacaksın yani? Dolayısıyla verdiğin örnek bireysel bir örnek. Biz genele bakacağız. Ve yazdık orada, dedik ki yükün hangi açıdan geldiğine göre bu değişkenlik gösterir. Yük sürekli yukarıdan gelirse o ergenlik dönemi öncesi itibariyle yapılan çalışmalar, ağırlık çalışmalar kastediyorum, bu kadar kalırsın. Abi çok basit. Çevremizi ve diğer branşları bir gözlemleyelim. Niye halterciler kısa?
Niye halterciler kısa abi, bana söyle. Yükün gelme açısı yukarıdan. Yani sürekli bir pres modundasın. Kemiğin uzamasını engelliyorsun baskı altında kalarak. Bu nedenle bu bir örnek. Bu bir örnek. Bir sürü daha spor alanında bunlar gerçekleşebiliyor arkadaşım. Ya o yüzden gelmiş olduğun branştaki ya da yapmış olduğun branştaki yükün sana gelme açısına göre bu gelişim engellenir. Yapmayın. Çocukları 13 yaşında 12 yaşında ağırlıkların altına mı sokacağız? Yapmayın. Orada birkaç tane video paylaşmış, onları yapıyor. Ya bırakın Allah aşkına. Bunlarla uğraşıyorum. Uğraşırım abi ben. Sonra da bana hep şey diyor. Sen de ne biçim bir insan mısın, susmuyorsun. Niye susayım senin gibi cahile? Niye susayım? Senin söylediklerini bu millet kabul mü etsin? Bunu doğru olarak mı görsün? Hayır. Görmemesi için ben görevimin başındayım. Bak tekrar söylüyorum. Daha önceki videolarımda da söyledim. Kimse bana bunu yap, kimse bunları takip et demiyor. Ben bunu kendime bir görev adlandırdığım için yapıyorum. Sen de bunları ister izlersin, ister izlemezsin. Karar senin. Ben tarihe bir not düşsün diye bunlar bunu konuşurken biri de çıkmış bunlara bu cevapları vermiş demek için ben bu paylaşımları yapıyorum. Çünkü buradaki bilgi kirliliğine yeter diyerek isyan ediyorum. İsyan ediyorsun da sen mi değiştireceksin, sen mi düzelteceksin diyebilirsiniz. Ya vallahi kardeşim, bir kişiyi bile doğru yola sokacak bir açıklamam olsun bana kafi. Ben doğruyu anlatıyorum. Bu doğrudan ilerlemek isteyenler olup da aralarından bir kişiyi o yola doğru giderken buradan döndürüyorsam ben tamam yerime getirmişimdir görevimi. Ve bu internet çökmediği sürece, YouTube kapanmadığı sürece, bu paylaşımlar engellenmediği sürece bu dolaşımda kalmaya devam edecek. Bu kadar basit. Ay yeter. Salaklığın, saçmalamın. Abicim, Bunlar şunu şiar edinmişler. Her gün en az bir, maksimum 3-4 paylaşım yapmalıyız ki sürekli güncel kalalım, insanlar hep bizi görsün, bizi görsün, bizi görsün. Bu yüzden önüne ne geliyorsa pompalıyor. Abicim kaynakları sürekli paylaşmanıza gerek yok. Sen ne katkı sağlıyorsun onu anlat bana. Sen ne katkı sağlıyorsun? Yapılmış olanı paylaşmak ne demek? Kopyala yapıştır. Bunun için mi siz bu camiada antrenörlük yapıyorsunuz? Varsa kendine ait bir araştırman, kendine ait bir makalen, onu paylaş. Onu paylaş, biz de sana diyelim ki emek vermişsin, teşekkür ederiz. Yok, kopyala yapıştır, kopyala yapıştır. Bu bir yöntem değil ki arkadaşım, bu ezbercilik, bu asalakçılık. Başkasının emeğini sen servis ediyorsun. Sen ne yapıyorsun bir onu görelim. Allah aşkına. Ondan sonra bir de yalan yanlış bilgileri doğru diye insanlara pompalıyorsunuz. Alın bu da var, alın bu da var. Boyun kısaysa bunu yapamazsın, boyun uzunsa şunu yapamazsın. Bilmem ne yapmazsan bunu yapamazsın. Böyle bir saçmalık var mı ya? Bir de bu çıktı başımıza. Boyun öyleyse boyun bilmem neyse. Ver cevap abi, ver cevap. Ver cevap. Boyuna göre hareket mi olur ya? Allah Allah. Sinirleniyorum, evet sinirleniyorum. Sinirleniyorum. Cevabını da veriyorum. Cevabını da veriyorum. Ya gelsin abi, her türlü istediği platformda da tartışırız. Hiç sıkıntı değil yani. Hiç sıkıntı. Bunlar ama tartışma yerine, anına gelmezler. Neden? Çünkü böyle bir görüntü vermek istemezler. Ben paylaştım geçtim abi, kim ne çarpıyorsa. Bir de ezberli şey hazırlamışlar bir mesaj. Onun yorumun onun paylaşımının altına bir mesaj yazdığın anda DM'den gönderdim diyor. Lan ne gönderiyorsun? Senin için şunu hazırladım, gönderiyorsun. Ben senin bana bir şey göndermen için mi cevap yazmışım oraya? Yazmış olduğum cevabı cevap ver. Yok. Niye? Hazır kalıp bu ne yazarsa yazsın bu mesaj gidecek diye kurgulamış arka planda, yapıştırıyor, yapıştırıyor, geçiyor. Sonra ne? Biz hocayız, biz anlatıyoruz, geliştiriyoruz. Ben her söylediğinin yanlış olduğunu söylemiyorum. Ben her zaman kişilerin yapmış olduğu yoruma göre değerlendiriyorum. Bu yorumun yanlış kardeşim diyorum. Bu yorumun da doğru diyorum. Geçenlerde de biriyle tartıştık bayağı. Bu ağır kesit mi ne?
Instagram'da ağır kesit olması lazım herhalde. Kesit mi ne? Bakarım birazdan. Yalan da söylemeyelim. Abi her paylaşımın altında yorumun var zaten. Kardeşim dedim, her paylaşımın altında değil. Yanlış olanın altında benim adımı görüyorsun ve göreceksin. Sen de dedim bunlar konuşuyor, bunların konuşmalarını paylaşarak dedim sayfa yönetiyorsun. Böyle yöneticilik mi olur dedim. Bu mudur dedim yani senin sayfa yönetme ya da hesap açma anlayışın. Bunların söyledikleri mutlak doğru mu kabul edeceksin dedim sen. Sen demek ki öyle davranıyorsun ki öyle. Bana diyor ki senin fiziğinle onların fiziği arasında dağlar kadar fark var. Olabilir kardeşim dedim, olabilir. Bunların birçok parametresi var. Neden öyle olmadığıma dair. Beni Göktuğ Alaf'la kıyaslıyor. Diyor ki işte o adamın fiziği senin en ilaçlı halini bile döver bilmem ne tarzında bir açıklama yapıyor. Ben dedim kardeşim o daha vitaminken dedim. Hatta vitamin bile değilken dedim biz yarışma yaptık, fizik yaptık dedim yani. Benim yaşım şu an 40, adamın yaşı daha 26 mı 27 mi ne? Yarı katı neredeyse. İşte pardon, iki katıyım neredeyse. Sinirleniyorum ama cevabımı da verip bir de yorumlamayı yaptım mı öyle rahatlıyorum. Niye? Onların önüne düşüyor. İster izlerler, ister dinleyip anlayıp cevap verirler. Bu onların takdiri. Tabii ki ben bir şey diyemem. Ama şunu çok net anlıyorum. İzledikleri ve görüldüklerine rağmen cevap verme işlerini ben kale alınmadığımı düşünmüyorum. Verecekleri cevap olmadığı için cevap vermiyorlar diye yorumluyorum. Çünkü senin verecek cevabın olsa biri sana şiddetle ve hiddetlenmiş bir şekilde cevap vermiş. İnsan der ki bir dakika baba ne yapıyorsun sen der. Böyle bir saçmalık yok. Boya göreymiş. Ergenlik öncesi ağırlık çalışmalarıymış. Ve en sonunda şöyle bitiriyor. Ergenlik öncesi bile dönemde çocuklarınıza ağır sağlam yapın. Ya bırak Allah aşkına ya. Bırak Allah aşkına. Herkes ağır sağlam ya da herkes ağırlık kaldırmak zorunda mı kardeşim? Değil. İsteyen bu spora gönül verir, isteyen başka bir spora gönül verir, isteyen bale yapar, isteyen yüzme yapar. Sana ne? Sana ne? İnsanları böyle tek tip bir kalıba sokmaya çalışmıyorlar mı? Fıttırıyorum. Abi açın gözünüzü sayın takipçiler. Açın gözünüzü. Bir bakın etrafta neler var. Hangi branşı istiyorsa çocuğun ona gönder. Zorlama. Çocuk hangisinden keyif alıyorsa unutma. Hani size bir araştırma, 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 analizler bilmemler diyorsunuz ya. Al sana onlardan bir örnek. Bir çocuğun ya da bir gelişmişin, yetişkinin Bir şeyde kalabilme süresi neyle ölçülmüş biliyor musun? Birinci sırada ne var biliyor musun? Gelişme falan yok. Birinci sırada mutlu olma var. Bulunmuş olduğu yerde mutlu mu değil mi? Bu çocuk için de aynı kriter birinci sırada. Yetişkin için de birinci sırada. Mutlu mu değil mi? Mutluysa devam ediyor. Mutlu değilse bırakıyor, terk ediyor. Ne oldu senin gelişmen? Ne oldu senin gelişmen? Sen bile bugün yemek yiyeceğin bile bir ortama girdiğinde kendini orada mutlu, huzurlu ve neşeli hissetmediğin anda oradan ya ayrılıyorsun ya da bir daha orayı tercih etmiyorsun. Dürüst ol ve bunu söyle kendine. Bırakın insanlar çeşitlilik yapsın. Bırakın insanlar tek kalıba girmesin. Niye böyle tek kalıpçılık yapıyorsunuz? Herkes ağırlık kaldırsın. Niye? Sorun yok. Adamlar araştırmış. Ya hadi oradan. Hadi oradan. Bir kere şu araştırmaların temel mantığını bir anlayın ya. Araştırmaların çoğu belli bir sınıfa hizmet etmek için fonlanmış merkezler. Bu merkezlerden de o ilgili araştırmanın yapılması için direktif veren kuruluşların sonucuna uygun değerlerin çıkması için yapılıyor. Biraz, biraz bunu anlayın ya. Bunu hala anlayamadınız mı? Allah aşkına. Adamlar yıllar önce ıspanak tarlalarında ıspanak fazlası, arzı o kadar fazla ki tarlalarda taşıyor, depolarda koyacak yer kalmamış. Adamlar gitti Temel Reis dizisini yaptı. Niye? Ispanak yersen böyle olursun. Demir oranı bile o kadar yüksek değil be ıspanakta. Kıyasladığın diğer ürünlerle, besinlerle. Ama ne yaptı? Çizgi filmini yaptı, çocukları bir izletti. Ispanak yersen böyle olursun dedi. Ispanak tarlalarında, depolarında ıspanak kalmadı. Sen ne diyorsun ya? Sen bu kadar dar bir açıdan bakma artık olaya. Aç şu gözlerini ya. Bilimsel, bilimsel, bilimsel. Bırakın artık ya. Bırakın. Ben komple yok edin demiyorum ama her gördüğünüz ulan bu benim işime yarar, yapıştır. Bu da yarar, yapıştır. Ya yapmayın bunu. Bunu yapmayın. Yapmayın. Ya da pardon ya. <laughs> Yapın. Ben buradayım. Cevabı veririm. Ya bu tavrımı ister kabul edin, ister etmeyin, ben bunu yapacağım arkadaşlar. Bu tarz gelen paylaşımları karşıma çıktığında, bak tekrar söylüyorum, bak bunca zamandır sizlere bu paylaşımları yapıyorum. Hiçbirini takip etmiyorum.
Keşfete girdiğimde önüme düşüyor. Önce oraya cevap veriyorum. Cevap alamadığımda veya itiraz edildiğinde tamam kardeşim o zaman yayın yapıyoruz diyorum. Gel izle. Bak ben bu anlamda Valiyev'e çok teşekkür ediyorum. Valiyev ne güzel kendini söylemini düzeltti. Şahane oldu benim için. Şahane oldu. Kendi içinde inanıyorum ki katkı sağlıyor. Mükemmel oldu. Daha ötesi var mı? Böyle olun arkadaşlar. Böyle olun. Bak o adam bu konuda kendini geliştirdi. Saygı duyuyorum. Saygı duyuyorum. Umarım o günden bugüne kadar da yapmış olduğu başka paylaşımlarda söylememiştir kırılma kelimesini eklemler için. Ben ara ara o da çıkıyor önüme. <clears throat> Çünkü bu insanların takipçisi yüksek, paylaşımları fazla insanlar tarafından izlendiği için gayri ihtiyari keşfete düşüyor. Keşfette de gezinirken önümüze çıkıyor. Benim önüme çıktığı kadar da o hareket tarif ederken özellikle bir daha kullanmadı onu. Bak bu ne güzel bir şey. Ama bunlar ego. Ego. Lan bu kim ki biz bunu dinleyeceğiz? Abi dinlemediğin süre boyunca, vatandaşı ve milleti yanlış bilgilendirdiğin sürece karşıma çıktığında cevabını alacaksın. Bizim ülkemizdeki insanların gerçekten eğitim seviyesinin ne kadar yerlerde olduğunu bu tarz paylaşımlar yapan insanlara verdiğin cevapta çok net görüyorsun. Vatandaş geliyor, ilk cevabı şu. Senin takipçi sayına bak, onun takipçi sayısına bak. Kardeşim istiyorsa 1 milyar olsun. Takipçi sayısında 1 milyar yazıyor diye onun her söylediği doğru mu? Böyle bir şey var mı? Yok. O yüzden umurumda değil diyorum. Senin diyorum beni kıyasladığın duruma bak. Onun takipçi sayına bak, senin takipçi sayına bak. Kaç olursa olsun. Kaç olursa olsun. Herkesin övülecek yanları vardır. Herkesin eleştirilecek yanları vardır ve yapmış olduğu yorumlar da bununla alakalıdır. Vermiş olduğu paylaşımdaki bilgi övgüyü de hak ediyor olabilir, eleştiriye de uğrayabilir. Niye gocunuyorsunuz? Sosyal medyaya giriyorsan bunlara karşılık göğüsleyeceksin. Cevap vermen gerektiğinde de cevabını vereceksin. Sen cevap vermekten kaçın, ondan sonra öyle böyle şöyle. Ya bırak Allah aşkına. Oh. Vallahi insanın asabını bozuyorlar ya. Ama sorun yok. Cevap veriyoruz. Hiç problem değil. Hiç problem değil.
Her zaman dediğimiz gibi 3 hareket, azalan piramidal 9, 7, 5. Dahasına ihtiyacın yok. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Bacakla devam edeceğiz. Deep squat gerçekleştiriyor olacağız arkadaşlar. Burada önemli olan kalçanın dizin önünde kalması. Buna deep squat diyoruz. Buna normal squat diyoruz. 90 squat, dizin altı deep squat. Bunu gerçekleştirdiğin zaman bak kalçaya nasıl uzadı, görüyor musun? Nasıl uzadı. Bunu uzatıp tekrar yukarı kalktığındaki sıkışma etkisi kasın boyutunu büyüttüğü için senin oradaki gerçekleşecek olan görüntün muazzamlaşıyor. O yüzden her zaman söylediğimiz gibi çevre koşullarına ait değişiklik esastır. Çevre koşullarını değiştir, kendini geliştir. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9. Tabii ki kalçayı hedef aldığımız gibi derinlik arttıkça quadriceps'in de boyu uzuyor. Unutmayın. Burada çapraz bir ilişki vardır. Bu çapraz ilişkide arka kısalıyorsa quadriceps kısalır. Quadriceps uzuyorsa arka da uzar. Burada çapraz bir bağ vardır ve buna göre çalışma gerçekleşir. Hamstring kısalırsa buradaki ilyak da kısalır. Hamstring uzarsa bu da uzar. Kat edilen mesafe arttıkça adele daha fazla kanlanıyor. Daha fazla kanlandığı için de çok daha iyi sertlik oluşuyor. Bunu hiç bugüne kadar denemediysen mutlaka dene.
Evet, bugün de antrenmanı güzel bir etkiyle sonlandırmış bulunmaktayız. Yarın görüşmek üzere.